Dünya ne kadar güzel göründü gözüme, karşımda seni görünce. Ne güzel bakmıştın benim yüzüme, daldım gittim gözlerine. Dünya ne kadar güzel göründü gözüme, karşımda seni görünce. Ne güzel bakmıştın benim yüzüme, daldım gittim gözlerine. Seviyorum seni kendimden çok, seviyorum seni dünyadan çok, seviyorum seni her şeyden çok, seviyorum seni yar. Seviyorum seni kendimden çok, seviyorum seni dünyadan çok, seviyorum seni her şeyden çok, seviyorum seni yar. Ben hep senin yolunu gözledim, seni hasretle bekledim. İçimdeki küçük bir umutla seni çok ama çok sevdim. Ben hep senin yolunu gözledim, seni hasretle bekledim. İçimdeki küçük bir umutla seni çok ama çok sevdim. Seviyorum seni kendimden çok, seviyorum seni dünyadan çok, seviyorum seni her şeyden çok, seviyorum seni yar. Seviyorum seni kendimden çok, seviyorum seni dünyadan çok, seviyorum seni her şeyden çok, seviyorum seni yar.